Girişimcilik ekosistemindeki tüm paydaşların listesini ve bilgilerini görüntüleyebileceğiniz, startup veya kurumunuz için harika işbirlikleri yakalayabileceğiniz EntreCom'un podcast kanalına hoş geldiniz. Ben Enis Erdem Yurdatapan.
Ben Aytunç Uysal. Harika konu ve konuklar ile girişimcilik ekosisteminde ihtiyacınız olabilecek ve size yol gösterebilecek her şeyi bu podcast kanalında konuşacağız.
Hazırsanız yeni bölüm başlıyor. Arkadaşlar selamlar. Ee, ben Enis. Yine benim tabii ki. <laughs> Sizlerleyiz. <laughs> Ee, bugün konuğumuz yine Levent. Ee, bir önceki iki bölümde de Levent vardı. Ee, kısaca kendisiyle on bir adımda marka yaratmanın ilk sekiz adımını konuştuk. Şimdi de pardon ilk yedisini konuştuk. Bu sayılarla bugün derdimiz var. <laughs> İlk yedi adımı bitirdik. Şimdi dört, dört, dört tane kaldı. İşte asansör konuşması, kurumsal kimlik oluşturma, storytelling ile marka yaratma ve geri bildirim alma kısmı. Levent tekrardan hoş geldin.
Selamlar Enis.
Bugün bayağı yorduk seni ama.
Bence çok güzel gidiyor. Ee, ekosistemin bunlara ihtiyacı var.
Süper. O zaman hız kesmeden devam edelim. Sen yine çok kısa bir aslında bir otuz saniyelik özet yap istersen.
Okey.
Bu arada şunu belirtmiş olalım. Bir, bir önceki iki bölümü takip etmeden bunu dinlemeniz çok mantıklı olmayacaktır.
Kesinlikle.
Ee, on dokuz ve yirminci bölümleri dinledikten sonra buna geçerseniz çok daha efektif olur deyip sözü sana vereyim.
Mükemmel bir hatırlatma yaptın. Çünkü insanlar e, gün içerisinde bunu hangisini dinleyeceğini tam çıkartamayabiliyoruz.
Aha.
Birazcık kullanıcı odaklı olmakta fayda var. E, biz bu on bir adımda markayı tasarlarken, anlatırken ilk yedi adımda çok hızlı özet geçmek gerekirse tabii ki bizim veli nimetimiz müşteri. Yani hedef kitleyi anla. Hedef kitleyi anladık. İkinci adımda misyonumuzu belirledik. Üçüncü adımda rakipleri analiz ettik. Dördüncü adımda bu markanın faydalarını belirledik. Faydalardan kastımız rakip, e, hedef kitlemize vereceğimiz faydalar. Beşinci adımda bir konsept oluşmaya başladı artık. Görüntü, marka görünür hale gelmeye başladı. Altıncı adımda markanın ses tonunu belirledik. Marka konuşmaya başladı.
Süper.
Yedinci adımda markanın ilk altı adımda yaptığımız değerlerini bir spektruma yerleştirdik.
Hı hı.
Yedinci adımda ve şimdi sekiz, dokuz, on ve on biri konuşacağız ve on bir adımda markayı kapatacağız.
Güzel. Bu şey çok kulağa güzel geliyor değil mi? on bir adımda marka.
Aynen.
beş adımda dünyayı kurtarın.
İşte sekiz adımda fasulye pişirelim. <laughs> iki adımda makarna. Kesinlikle doğru.
Güzel S E O.
Sence neden böyle?
Abi çünkü şey önünü gösteriyor bir kere insanlara. Yani çünkü yani eğitimlerin, workshopların ve bu tarz dinlenecek şeylerin hep e, so what konusu çok fazla oluyor. Hani yapacağım ama heh, nasıl yapacağız, ne kadar sürecek, tam ne olacak gibi.
Ben bana şimdi ne yap-, ne yapacaksın bana?
Bence en güzel rahatlatıcı o. Bir de şey gibi geliyor.
Ee, ben de başarabilirim hissi de veriyor aslında bence bir yandan. Hani on bir adım yaparsam ben de oyum.
Ya bak.
Yani yolun sonundaki, tünelin sonundaki ışıktaki kişi olabilirim gibi.
Ya sana bir şey diyeyim mi? Bu söylediğin cümle gerçekten bizim inovasyon, e, girişimcilik ve inovasyon ekosistemimizin en büyük eksiği.
Hı hı.
E, ben de yapabilirim'i insanlara aktaramıyoruz.
Hı hı.
Herkes bir şey konuşuyor. Bunu başka bir zaman konuşuruz bunu zaten. Bu inovasyonu ulaşılmaz hale getirme durumu.
Hı hı.
Bu tip çalışmalar inovasyonu ve girişimciliği nihayetinde ulaşılabilir ve kolay hale getiriyor. Yani bizim gibi profesyonellerin eğer biz bir şey yapıyorsak şu ekosistemde lütfen ve lütfen inovasyonu kolaylaştıralım, zorlaştırmayalım.
Hı hı. Bizim seninle bu çalışma yaptığımızdaki konsept kısmındaki ilk fotoğraf oydu hatırlarsan.
Evet.
Ee, insanların yapabileceğine ikna olması, onların teşvik edilmesi gibisinden.
İkna olması. Aynen öyle. Çünkü çok ciddi potansiyelimiz var ama inovasyon ve girişimciliği çok karmaşık hale getirdik.
Hı hı.
Bu şekilde sadeleştirmeye yarar.
Hep birlikte basitleştireceğiz ve insanlar için daha anlaşılır hale getireceğiz.
En azından bir girişimcinin kız istemeye gittiğinde ne iş yaptığını kayınpederine anlatabilecek noktaya getirmemiz lazım.
Onu yapıyorsan daha ne olsun ya.
O zaman onu yaparsan oradan e, unicorn da çıkar.
O zaman bir bölümde de şey konuşalım. Ee, girişimcilik inovasyon kullanarak nasıl kız alınır?
Nasıl kız istenir? Aynen veya işte e, kızı aynen işte kız babasına bahsederken erkek arkadaşından nasıl anlatması lazım onu.
Üç adımda kız isteme tekniği.
İki yönlü de yapabiliriz.
Tamam, bu, bu konuyu konuşalım.
Okey, tamam.
Evet, o zaman e, sekizinci adımımızdayız.
sekiz.
Asansör konuşması. Bu aslında çok e, son yıllarda çok konuşulan bir kavram.
Hı hı.
Sen nasıl değerlendiriyorsun asansör konuşması?
E, asansör konuşması e, yine gerçek hayattan çıkmış bir kavram. Mesela Trump'la aynı asansörde e, denk geldin. Sen ister miydin?
İstemem herhalde ya.
Ben de istemem ama tut ki denk geldin yani, <laughs> tamam mı? <laughs> Tut ki denk geldin ve sana dedi ki ne iş yapıyorsun Enis dedi. Senin yaklaşık ya on saniye ya da on beş saniyen var yok. Öyle bir şey söylemen lazım ki Trump sana şunu demesi lazım. Bunu nasıl yapıyorsun?
Hı hı.
Bunu nasıl yapıyorsun dediğinde yapacağın tek şey şu: kartını uzatacaksın, beni bul. <laughs> Çünkü asansör bitti.
Aynen.
Geldin geleceğin yere, geleceğin kata çıktın. on on beş saniyede karşındaki insana bir merak uyandıracaksın ve daha fazlasını istiyor olacak o. İşte buna asansör konuşması deniyor. Asansör konuşmasını yaparken bizim e, dikkat etmemiz gereken tabii ki bazı hususlar var. Mesela asansör konuşmasında doğrudan ne yapılmaz? Asansör konuşmasında doğrudan ürünün teknik bilgisi verilmez. Asansör konuşmasında doğrudan ürünün fiyatı verilmez. Çok elle tutulur e, fonksiyonel tarafları, fiziksel ihtiyacı giderme tarafları verilmez asansör konuşmasında.
Hı hı.
Tam olarak öncelikle asansör konuşmasında senin bulunduğun sektöre dair olarak dünyada nasıl bir ihtiyaç olduğunu söylemen lazım.
Süper.
Yani karşı taraftaki insanı bir önce üzmen lazım. Bir üzülsün karşı taraf. Eyvah desin ya, battık desin. Tam onu derken tam bu sırada biz de bunu yapıyoruz diyeceksin. Ve o dediğin şey zaten senin karşı taraftaki insan şunu diyecek. Lan bunu nasıl yapıyorsun?
Süper.
İşte bu yüzden de mesela örnek vermek gerekirse Spotify'dan bir örnek vereceğim. Yani mükemmel bir örnek olmayacak ama yine de bakalım ideal olabilir. Mesela Spotify, tam olarak ben kurucusu olsaydım Spotify'ın yirmi saniyede nasıl asansör konuşması yapardım?
<clears throat> Başlıyorum. Okey. Online olarak pek çok yerden kaliteli müzik dinleyebilmekteyiz. Fakat bu yerlerin hiçbiri kişiselleştirilebilen bir deneyim sunmamakta. Ve ne yazık ki de çok kullanışlı değil.
Süper.
Spotify tam olarak bu noktada insanların ihtiyacı olan müzikleri onlara sunar ve sevdiği arkadaşlarını da takip etme şansı vererek kişiselleşen bir müziküstü deneyim ortaya koyar.
Süper.
Ve bunu söylediğin zaman sen bunu diyecek, şey diyecek, sen bunu nasıl yapıyorsun? Ha, gel anlatayım.
Hı hı.
İşte bu şekilde asansör konuşması da artık markanın çalışanlarının hepsi andımızı ezbere bilir gibi bunu da ezbere biliyor olması lazım. Çünkü bu onların şifresi.
Aynen.
yirmi saniyede hep bir ağızdan bütün marka çalışanları bunu söyleyebilmesi lazım.
Ya bence startup'ta ekstradan değerli burası. Mesela gittiniz bir etkinliğe şey olarak, startup olarak altı yedi kişisiniz.
Net, networking, networking yapıyorsun.
Ha. Gittin mesela, sen konuştun adamla, otuz saniyede anlatmaya çalıştın, anlattın bir şey. Sonra diğer arkadaşın geldi anlattı. Ya farklı bir şey anlattığın zaman rezalet bir şey durum yani.
Ne yazık ki öyle.
Gü- Çok acayip bir güvensizlik yaratıyor karşı taraf.
E, etkin tabii bunu görüyoruz yani.
Aynen öyle. Ya en azından böyle tam yüzde yüz aynı anlatamasan bile yüzde yetmiş seksen aynı mesajı verebiliyor olman lazım ki karşı taraf şey olsun.
Üç aşağı beş yukarı. Aynen. Bu da tes-, bu da tesadüfe veya şansa bırakılamaz.
O çok kritik. Yok, çalışılması lazım.
Tam olarak çalışılması lazım. İşte o yüzden de on bir adımın sekizinci adımı böyle asansör konuşması.
Aynen öyle. Ben mesela hani bizim ekip arkadaşları dinliyor çoğu bölümü. Buradan şey yapayım.
EntreCom.
Aynen. Ee, böyle mesela bir yerde duruyoruz hep birlikte. Bir insanlar geliyor falan. Ben ortada hiçbir şey yok. Anlat bakayım bir cümlede nasıl anlatıyor falan diyor bizim ekip.
Aha.
Onlar böyle ilk başta zorlanıyorlar da şimdi daha net, net yapmaya başladılar.
Oturmaya başladı.
Ee, o çok kritik.
İşte düşünsene bu ilk, ilk bu yedi adımı hep beraber yaptığınızı, o zaman zaten böyle İstiklal Marşı gibi söylersiniz.
İşte evet, aynen. Aynen öyle.
Zaten amacımız da o. Çünkü karşı taraftaki insanların fazla vakti yok. Trump'a kırk saniyen yok Trump'la. En fazla yirmi saniyen var. yirmi saniye verdin. İşte buna da
Sen sen bugün bayağı Trump üzerinden gidiyorsun.
ya çünkü Trump'la asansörde karşılaşmak çok zor bir ihtimal olduğu için <laughs> insanlara en azından bir hedef yapıyorum.
Şeylere yakın zamanda az dedildi muhabbeti var. Onları mı takip ettin lan?
Ee, evet artık başkan olmayabilir ona göre. <laughs> ee, sekiz, sekizin
Son dakika. Levent Kopuz başkanı mı düşürüyor?
ee, henüz daha öyle şeylerim yok.
Amerika gitme planı falan mı var yoksa bize söylemediğin? Yakaladık mı?
Ee, şu an bu podcast'in konusu o değil.
İyi bakalım hadi.
Okey. sekizinci asansör konuşması, sekizinci madde asansör konuşmasında neden neden niçin olduğunu söyledik. dokuz. Şimdi işin en eğlenceli kısmı benim için belki en eğlenceli kısmı, tam ben evet hikaye anlatmayı, storytelling'i, o yani bir takım yeteneklerim var ama dokuzuncu adım yani kurumsal kimlik oluşturma benim için gerçekten çok eğlenceli.
Hı hı. Hı hı.
Neden? İşte bir fotoğraf geçmişim var, üniversite zamanlarında sanata karşı olan duyarlılığım, iletişime karşı olan duyarlılığım, kız arkadaşımın tasarımcı olması falan. Bayağı böyle bir e, dokuzuncu adım olan kurumsal kimlik benim için heyecan verici.
O son dediğin konuda kıskanıyorum seni biliyorsun ki.
Ee, ama kesinlikle tasarımcı kızlar Enis'i bulsun.
Tasarımcı kızlar eklesin.
Enis sen de tasarımcı kızlara doğru gidebilirsin.
Tamam.
Ee, orada çok yetenekli insanlar var. Onu söyleyebilirim.
Yetenek önemli hocam.
Yetenek çok önemli.
Şimdi dokuzuncu adımda kurumsal kimlik. Şimdi buradaki sıkıntı şu. Girişimler genellikle şöyle geliyor. Benim bir fikrim var, logo da bu. Tamam mı? Ulan diyorum daha ne oluyor? Logo bu kadar kolay mı?
Ses tonun ne senin?
Ses tonun ne senin? <laughs> Sen spektrumunu çıkardın mı? E, faydalarını belirledin mi? Ya benim bir fikrim var, logosu da bu dediği zaman başlıyorum gülmeye. Çünkü o logo değişecek ve bir daha değişecek ve ikinci değişmede büyük ihtimal kavga etmeye başlayacaklar ekip.
Aynen.
Üçüncüde zaten ayrılacak ekip. Dokuzuncu adımda kurumsal kimlik tasar, e, tasarlanması lazım.
Hı hı.
Peki kurumsal kimlik tam olarak ne işe yarıyor? Kurumsal kimlik ilk sekiz maddenin artık ete kemiğe bürünmüş hali, görüntü haline gelmesi, tasarım haline gelmesi, logosundan e, antetli kağıdına, sticker'ından kalemine, defterinden çantasına, roll-up'ından arabanın üzerine giydirmesinde hepsinde tek bir bütünlük ve tek bir ses olması lazım. Burada karışılan şey şu var. Kurumsal kimlik logodan ibaret değildir.
Hı hı.
Logo sadece bir imzadır.
Parçası. Hı hı.
Mesela çok basit bir örnek vereceğim. Nike'ın logosu swoosh. Adı, adı, Nike logosuna bile brand yaptı. <laughs> Yani adı swoosh yani logo değil.
Aynen.
Mesela Nike'ın logosu swoosh'u sen tutup Afrika'daki bir insana gösterirsen onun için hiçbir şey ifade etmez. Bu kadar basit. Ama Nike'ın logosunu insanlar swoosh'u göre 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 bilinçaltına gider ve o artık bir imzadır.
Aynen.
O yüzden kurumsal kimlik logodan ibaret değildir. Bu kısmını e, U X'çilerle yani tasarımcılarla, e, branding tasarımı yapan insanlarla çalışmak lazım. Gidip de Canva'dan, oradan buradan falan olmaz.
Logo Joy.
Yani sen girişiminle unicorn olmak istiyorsun ama kurumsal kimlik tasarımını bedava yani, anladın mı? Saçma sapan bir şey yapmaya çalışıyorsun. Mesela yatırım istiyorsun, para istiyorsun. Neden istiyorsun? E onu da yapman lazım, oraya koyman lazım.
Aynen.
üç dört bin lira koyman lazım oraya.
Hı hı.
O yüzden de e, bu branding kısmı ilk doğru yapılmazsa ilk sekiz e, madde doğru temsil, adım doğru temsil edilmemiş olur.
Güzel.
Dokuzuncu adımda kurumsal kimlik işte bu yüzden önemli. Artık e, onuncu adıma geçebiliriz. Onuncu adım ise storytelling.
Son ayların, yılların en seksi mesleği harbiden.
E, mesleği. Amerika'da bazı title'lar var. Gerçekten mesela e, şey storyteller diye ve head of storyteller.
Storyteller. Hı hı.
E, gerçekten başka hiçbir şey yok bu insanların. Markanın hikayesini anlatıyor. Ve öyle bir anlatıyor ki sanki yaşanmış gibi. Hani nasıl Amerika Vietnam'da e, kazanmadığı savaşı kazanmış gibi gösteriyor ya ve işe de yarıyor.
Aynen. Tabii.
Burada tabii ki biz olmayan bir ürünü olmuş gibi anlatmıyoruz ama o kadar işe yarıyor. Ondan bahsediyorum.
Ya en şey yaptım mesela Yumoş ve o çok efsane bir şeydi o yani. O şeyi hatırlıyorsun değil mi? Ayıcıkla iki kız kardeş. Öyle bir hikayesel bir reklamı vardı.
Evet, evet, evet.
Sonra kız kız büyüyordu işte üniversiteye gidiyordu.
Asla. Evet.
Elinde ayıcıkla falan. O ayıcık şeydi. Aileyi şeyi simgeliyor ama oradan Yumoş'a bağlamışlar.
Ve bunu doğru bir şekilde, e, storytelling'i doğru bir şekilde yapmak lazım.
O tarz çok çok güzel. Aynen.
E, yakında bununla alakalı da bir e, çalışma yapalım seninle harici.
Yapalım hocam.
E, bu storytelling ise altı e, aşaması var storytelling'in. Storytelling kafanıza göre dümdüz girip e, hikayeyi anlatmazsın. Mesela şey demezsin. Geçen gün teyzemi gördüm asansör şey, e, geçen gün teyzemi gördüm dolmuşa iniyordu, elinde poşet vardı, daha sonra yürürken düştü.
O telling.
Bu telling. <laughs> Çok güzel söyledin. Bu telling ama story yok. Storytelling'i yaparken bak o kadar çalışmışsın markanı.
Oo.
O kadar kurgulamışsın. Aylarca çalışıyorsun. Ya şu storytelling'i düzgün yap.
Hı hı.
Markan yürüsün, ağızdan ağza efsane olsun artık.
Aynen.
Storytelling'i yaparken dikkat etmemiz gereken şeyler. Öncelikle bir kahramanımız olması lazım. Bu kahraman genellikle bizim müşterimizdir. Bir markada kahraman biz değiliz. Bizim müşterimiz bizim kahramanımızdır.
Hı hı.
Bu müşteri, bu kahramanımızın bir geçmişi olması lazım. Yani bu kahraman nereden geliyor, nerede doğmuş, kimdir, nedir e, ve e, nasıl bir dünyadan geliyor. Bu kahramanın aynı zamanda bir ikinci kısımda ise storytelling yaparken kahramanın özellikleri olması lazım. Kahraman yukarı mı zıplıyor, kahraman görünmez mi, kahraman hızlı mı koşuyor, nedir özellikleri? Ve bu ilk ikisini net bir şekilde hikayeyi anlatırken ortaya koyduktan sonra bu kahramanın bir düşmanı olması lazım. Ya bir düşman ya da uğraştığı bir sorun.
Hı hı.
Yani bu kahraman neyle mücadele ediyor? Bunu da söylemen lazım. Ve ilk üçünü söyledikten sonra sıra senin markana geliyor. Senin markanda ise kahramanın yardımcısı ortaya çıkıyor. Sen kendi hikayenin kahramanı değilsin. Kendi hikayenin kahramanının yardımcısısın. Çünkü sen yardımcı olarak ne kadar kahramana yardımcı olursan o kadar fazla zaten değerli ve olursun ve para kazanırsın. O yüzden biz kahraman değiliz. Biz yardımcılarız kendi markamızda. Markanın yardımcısı kahramanın bu probleminle mücadele ederken devreye giriyor.
Süper.
Ve bunda kim olduğunu belirlemen lazım. Ve beşinci kısımda ise storytelling'de şimdi hikayeyi anlatabilirsin.
Hı hı.
Hikayeyi beşinci kısımda anlattığında ise artık her şey oturmuş olacak ve son kısımda ise arkası yarın, to be continued.
Çok iyi.
Artık hikayeyi nasıl bitirirsin sana kalmış. Mesela Batman'den bir örnek vereyim kısaca.
Tamam.
Bu storytelling metoduyla Batman'in hikayesini anlatacağım. Bruce Wayne çok ufak yaşta çok sevgili annesi ve babasının yanında büyürken gerçekten çok zengin bir aile, çok varlıklı bir aile ve Bruce Wayne çok e, imkanlar içerisinde çok entelektüel bir ortamda büyüyen bir çocuktu. Ve çocukken bir opera çıkışı annesi ve babası bir katil tarafından gözleri önünde öldürüldü. Bruce Wayne, Bruce Wayne büyüdü. Bu öfkeyle Batman'e dönüştü. Batman nasıl mı? Batman tam olarak teknolojiyi çok iyi kullanan, çok karizmatik, yakışıklı bir adam. Bruce Wayne büyüdü ve Batman oldu.
Teknolojiyi kullanabiliyor. Artık e, e, silahları var. Çok zengin. Etrafında güzel kadınlar, güzel erkekler. Batman böyle özellikleri var. Fakat Batman, Batman'in bir derdi var. Batman'in derdi artık e, Gotham şehrini e, suçlulardan arındırmak. Ama o kadar kolay değil. Çünkü mücadele etmesi gereken bir Joker var. Joker ise tam bir psikopat.
Hı hı.
Ne yaptığı belli olmayan, şiddetten ve anarşiden zevk alan, normal insanlar gibi davranmayan, acıya karşı çok duyarlı ve e, sistemin bir bozucu elemanı olarak kendini gören bir karakter. Ama Batman yalnız değil. Robin var. Robin ise tam olarak Batman'e destek veren, Robin ise Batman'e destek veren e, bir karakter. Robin öyle bir karakter ki Batman, Batman ne zaman başı sıkışsa Robin devreye girer. Robin e, çok e, güçlü, zeki ve çevik biri. Çok fazla Batman kadar yakışıklı veya zengin değil, ön planda değil ama Robin gerçekten olmasa Batman olmaz ve Joker'le mücadele olmaz.
Aynen.
Tam bu esnada Batman yine bir gün, bu hikaye şimdi, hikaye şimdi başlıyor.
Hı hı.
Bunları tanımladıktan sonra başlıyor. Batman yine bir gün suçlarla mücadele ederken her zaman gibi onları Batmobile'iyle, karizmasıyla ve silahlarıyla tek tek avlarken birden karanlığın içerisinden bir saçları karışık, garip bir surat ifadesiyle biri karşısına gelir. Batman bakar ve Joker. Joker ise tam olarak Batman Joker'in üzerine arabayı sürmesine rağmen Joker yerden yerini değiştirmez. Çünkü Joker psikopattır. Joker yerini değiştirmez ve Batman birden arabasını kırmak zorunda kalır ezmemek için. Çünkü Batman vicdanlıdır. Öldürmek istemez. Onu sadece yakalamak ister. Ve araba takla atmaya başlar. Joker ise hiç kıpırdamaz, döner ve Batman'in yanına gider. Tam Batman'i orada öldürecekken ve ele geçirecekken kim gelir?
Robin.
Robin. İşte Robin biziz. Kahramanlarımız ise müşteriler. Robin gibi kahramanlarımızın hayatını kurtarmak için o anda Joker'i sırtından tuttuğumuz gibi kenara atarız ve kahramanımızı kurtarırız. İşte yine bir gün Joker tam Batman'i ele geçirirken Robin arkadan çıka geldi ve Joker'i elleriyle bağladı. Ne oldu daha sonra? Hikaye hapishanede bitti. Joker hapishaneye atıldı. Batman ve Robin yemeğe çıktı. İşte tam olarak biz de markamızın hikayesini ancak böyle anlatırsak, bu yaklaşık üç dakika falan sürüyor zaten.
Çok iyi. Üç.
üç dakika sürüyor. Bu şekilde anlatırsak herkes bunu torunlarına bile anlatır. Bu da on bir adımda markanın onuncu adımı.
Yalnız bu hikayeyi her gece yatmadan üç dakika.
Böyle aynaya bakarak.
<laughs> Aynen. Bunu üç gün dinlesek dördüncü gün bir marka hikayesi çıkarız herhalde.
Kesinlikle. İşte düşünsene bütün takımın çalışanlarının bu marka hikayesini böyle anlatabildiğini.
Aynen.
Tabii herkes anlatmasın.
Süper.
Bir kişi, iki kişi anlatsın. Yani storyteller anlatsın ama herkes böyle bilsin.
Aynen. Çok iyi.
Keşke. Neyse, göreceğiz.
Ağzına sağlık hocam.
Süper.
Son adım.
Son adım. Şimdi birinci bölümde söylemiştik ya, bütün her şeyi Hedef kitlemizi mutlu edebilmek için yapıyoruz ve on birinci adımda da biz artık hedef kitlemizden yola çıktık ve bu on tane adımı oluşturduktan sonra hedef kitlemize on birinci adımda bütün bunları geri vermemiz lazım. Neden? Belki beğenmeyecekler, belki tutmayacak, belki olmayacak.
Hı hı.
Ya bu kadar mı hedef kitleye odaklı olacağız? Evet olacağız. E parayı ondan istiyorsun sen. Allah Allah.
Aynen.
Sen onu mutlu etmeden, ya sen onu mutlu etmeden o sana para vermez ki.
Mecbursun. Aynen.
O yüzden bunu yapacaksın. Zaten bunu bir iki defa yaptığın zaman, bir iki tur döndüğün zaman bu cycle'ı oturuyor zaten sistem. O yüzden on birinci adımda da on tane adımı hedef kitlemize geri anlatıp onlardan geri bildirim almalıyız ve son düzeltmeleri yapıp markamızı hazır hale getirmeliyiz. Ancak ve ancak bu on bir adımı yaparsak girişimlerin büyüme safhasındaki ölüm vadisinden kurtulmasını sağlayabiliriz.
Harika. Abi vallahi iki üç kere workshop'una hani full olmasa da katıldım. Bir tanesi bana ayrı yaptın sağ olasın. Ee, işte bugün podcast yaptık. Yani bir saattir konuşuyoruz. Yani her bir şeyde böyle kendi kişisel olarak hem de girişim olarak farklı bir şey öğrenmiş oluyorum ben de. Hani bu çekimi de, e, en az dört kere falan dinlerim tekrardan. Allah ağzına sağlık. Ee, bir saat içinde böyle hap bilgiyi, e, şeyli bir şekilde hem de hani kendini çok iyi ifade ederek, hikayeleştirerek, güzel örneklerle çok iyi anlattın. Vallahi çok sağ ol her şey için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, dinleyenler de inşallah keyif almıştır ve bu yolları, e, uygulayarak devam ederler.
Özellikle
Ee, ara ara bu arada I N G'de ya da farklı yerlerde bu eğitimlere devam edeceğiz.
bu workshop.
Onlara da, e, takvimleri takip edip gelebilirsiniz. Yine, e, belki Levent'le de iletişime geçebilirsiniz.
LinkedIn üzerinden.
LinkedIn üzerinden ağırlıklı.
Levent Kopuz.
Aynen öyle. Ee,
Ben de özellikle kapına gelen ve kurşun ile sirkeli su bırakan teyzeyi anlattığın için çok teşekkür ederim.
<laughs> O hikaye güzel oturdu oraya.
Okey, devamı için konuşacağız.
<laughs> Tamam.
Umarım bu tip çalışmalar ülkemizde inovasyon ve girişimciliği daha kolay ve kullanışlı hale gelir ve girişimciler kız istemeye gittiğinde ne iş yaptığını daha iyi anlatır.
Onu çok uzatmadan bir, bir ara yapalım onu. Çok vakit kaybetmeden.
Kesinlikle. Bana bu fırsatı verdiğin için çok teşekkür ederim Enis.
Estağfurullah, ne demek.
Umarım izleyicilerimiz de memnun kalmıştır ve işlerine yarar bu çalışma.
İnşallah. Çok sağ ol abi.
Görüşmek üzere.
Ee, görüşmek üzere. Bu bölümün de sonuna geldik. Yakında, e, bambaşka güzel konularla, yeni konuklarla birlikte olacağız sizlerle. Ee, iyi günler diliyoruz.
Girişimcilik serüveninin detaylarını ve derinlemeli incelemesini yaptığımız bu podcast serilerinde umarım size bir şeyler katabiliyoruzdur. Herhangi bir sorunuz veya danışmak istediğiniz bir konu olduğunda LinkedIn veya Instagram hesaplarımızdan mutlaka bizlere ulaşabilirsiniz.
Girişimcilik ekosistemini çok daha yakından tanımak ve girişimcilik serüveninizde bir adım öne geçmek için w w w nokta entrecom nokta i o adresimizden veya Instagram, LinkedIn ve Twitter'da entrecom nokta i o'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki podcast bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.